Anne, beni Türkçe okula gönder.
Ben de Türkçe okudum. Şimdi iyi bir sunucu ve iyi bir gazeteciyim.
Ben de Türkçe okudum. Bugün Kosova'nın en iyi şirketlerinden birisinde yöneticiyim.
Ben de Türkçe okudum. Bugün diş hekimiyim.
Ben de Türkçe okudum. Şu an müzikle uğraşıyorum.
Ben de Türkçe okudum ve bugün Prsitine Havaalanı yeni projesinde elektronik mühendisiyim.
Ben de Türkçe okudum. Bugün yönetmenim.
Ben de Türkçe okudum. Priştine'de düzenlenen bilgi yarışmasında coğrafya dalında birinci oldum.
Türkçe eğitim yapılmakta olan belediyemizde tek okulda yapılmaktadır. Okulda Elena Cika İlköğretim Okulu'dur. Her şeye rağmen Türkçe eğitimde bazı sorunların olduğunu söylemek istiyorum. Bu sorunlar neler oluyor? Bu sorunlar okulumuzda kabinelerin olmayışı. Fakat bu kabinelerin olmayışını biz bir şekilde telafi etmek konusunda bazı çalışmalar, bazı projeler yapmaktayız. Bu neler oluyor? Bu oluyor görsel eğitime geçmek gerektiriyor ve her sınıfımızda bilgisayar ve projektörlerin olması gerektiğini vurgulamak istiyorum. Ve bu konuda ciddi bir çalışma yapmaktayız ve inanıyorum ki bu okul yılında bu sorunları bir şekilde gidermiş oluruz. Kadro konusuna gelince, kadro konusunda memnunuz. Kadromuz gereken kalifiyeye sahiptir. Tabii ki sadece önümüzdeki yıllarda belki bazı öğretmenlerimiz emekli olur ama ona rağmen yetişmiş olan öğrencilerimiz tabii bu sorunda pek olmayacaktır.
Baba, beni Türkçe okula gönder.
Priştine'de yarım asırdan bu yana Türkçe öğretim veren Elina Cika İlköğretim Okulu, şehrimizde bulunan ve Türk dilinde öğretim veren tek Türk devlet okuludur. Bizler Kosova Türk toplumu olarak kimliğimizi, varlığımızı bir nevi de olsa bu okuldan mezun olmakla koruduk. Halen bu okulda eğitimine devam eden ve matematik, kimya, coğrafya gibi derslerde birincilik almış öğrencilerimiz var. Parti olarak bu topraklarda kimliğimizin devamını eğitimimizin kaliteleşmesinde ve devamında görmekteyiz ve buna önem vermekteyiz. Bizler bu sorunları en aza indirmeyi ve Türkçe eğitimin kalitesini yükseltmeyi hedef olarak seçtik ve bu yönde ciddi çalışmalarımız var. Dilimiz, kültürümüz bizim varlığımızdır. Varlığımız Türkçe eğitimden geçmektedir. Çocuklarımızın eğitimdeki ilk adımları Türkçe olmalıdır. Türkçe düşünüp Türkçe konuşmalıdırlar.
Buradan ailelere sesleniyorum. Anneler, babalar. Varlığımızın, dilimizin, kimliğimizin devamı için çocuklarınızı Türkçe eğitime gönderin. Biz Türkçe eğitimin kalitesinin artması için yeterince çalışacağız.
Baba beni Türkçe okula gönder.